Bilgisayarcı tayfa, kullanmış olduğunuz sabit disklerin ömrünü, sağlık durumunu ve hatta ısı derecelerini hiç merak ettiniz mi? Gelin şimdi sizlere harika bir şey göstereceğim. Bak, bunları öğrenebilmemiz için öncelikle bu uygulama indirmemiz gerekiyor. Microsoft Store'yi aç. Açtıktan sonra arama bölümüne Hard Disk Sentinel yaz. Ardından en başa çıkan uygulamaya tıklıyorsun. Tıkladıktan sonra yükle deyip uygulamaya herhangi bir ücret ödemeden yüklüyorsun. Yükleme işlemi bittikten sonra uygulama otomatik olarak açılıyor ve seni böyle bir arayüz karşılıyor. Bak, buradan bilgisayarında kaç tane disk varsa her ikisini de sol taraftan görebiliyorsun. Sağlık durumundan ısı derecesine kadar. Onun sağ tarafında da disklerinin detaylı bilgilerini görüyorsun. Yazma, okuma, performansını, sağlığını, güç açma süresini, tahmini kalan kullanım ömrünü, hatta şu ana kadar yazılmış toplam verilerine kadar her şeyi teker teker görüyorsun. Ardından diskinde problem olup olmadığını görmek için de sol üstten kısa otomatik test deyip hızlı bir şekilde test etmesini bekleyebilirsin. Bir problem olup olmadığını görebilmen adına. Ayrıca yine buradan rastgele arama testi yapabilirsin. Hani ne kadar performans verdiğini buradan detaylı bir şekilde görebilirsin. Yani bu uygulama sayesinde disklerin hakkında bütün bilgilere erişebilirsin.